Melek Gül ne yapıyorsun?
Peki, topa diye anne. Top top oyuncakta ya.
Kampa mı gidelim?
Evet.
Kampta ne yapalım?
Oyuncakta ya.
Oyuncaklarla mı oynayalım? Nasıl kampa gideceğiz ki?
Burada sandalye var.
Nerede? Aa evet, çadırımız var. Evin içinde mi kamp yapalım?
Evet.
Tamam o zaman hadi gel yapalım. Nasıl yapsak acaba? Aa, kamp gibi yapmak için çim halımızı da buraya sereriz. Ne dersin?
İçine de bebekleri koyalım.
Evet, içine de bebekleri koyarız. Allah! <laughs> İyi misin Melek Gül?
Evet.
İyi misin? Dikkatli ol. Gel bakalım, tut elimi aşkım. Gel bakalım. Önce atı düzeltiyor. Önce sen kendin kalksana. Gel bakalım. Bir yerine bir şey oldu mu? İyi misin aşkım? İyi misin anneciğim?
Suya yaptı.
Tamam gel öpeyim anneciğim ben hemen.
Bebek.
İçine de bebekleri mi koyarız? Tamam olur. Hadi gel bakalım yapalım. Hadi gel hemen halıyı serelim bence. Gel gel birlikte serelim halıyı. Aa ama dur. Ablanı unuttuk. Ablansız olmaz. Hadi koş ablanı çağır sen. Ablan etkinlik yapıyor diye içeride. Gelsin o da kampımıza katılsın.
Efendim. Aba aba. Efendim.
Aa Masal geldin bile sen. Melek Gül kamp yapmak istiyormuş. Ben de nasıl kamp yaparız dedim. O da dedi ki anne çadırda yaparız dedi. Biz de şimdi oraya çim halımızı sereceğiz. Gerçek çimmiş gibi kamp yapacağız. Ve oraya bebekleri götürecekmişiz.
Tamam. Hem zaten bir tane ağacımız da vardı.
Aa evet, ağacı da oraya koyarız. Bir küçücük bir ağacımız olur. Hadi ben buradan alayım çimimizi.
Ağaç dikelim.
Al bakalım. Götür böyle içine doğru çimimizi açalım. Böyle iyice içine doğru. Bu taraftan aç, bu taraftan. Bu tarafa git. Git bu tarafa anneciğim. Al onu. Hı, içine sok bakalım, çimlerde yatıyormuş gibi olun. Çadırın içine doğru götür onu. Evet. Götür götür, daha arkasına kadar çekmelisin. Ha, çek bakalım. İşte evet, çok güzel oldu. Tam böyle kapmış gibi oluyor. Ha, çok güzel, çimlerin üstündeymiş sanki çadırımız gibi olacak. Ah çok güzel oldu. Gel Melekgül bak bakalım halıyı beğenecek misin?
İçine bebekleri de koyalım.
Melekgül bebekleri topluyor bile. Melekgül kimleri aldın sen? Cry Baby'si Niloya'yı aldı.
Ve tabii ki yastıklarla.
Götürüyor bile. Aa evet, yastıkları da koyalım içine. Rahat rahat olsun. Çimlerin üstünde yatarız. Çok güzel olur. Hah, yastıkları da yerleştirdin mi? Çok rahat olacak. Getir Melekgül getir. Melekgül Cry Baby'si Niloya'yı aldı götürüyor bile. Çadırın içine, biz çadırda kamp yapacağız bugün. Bebeklerle oynayacağız. Ah, yatır Melekgül orayı. Yatır onları güzelce oraya dizelim. Masal da gidiyor. Al bakalım Masal. Masal sen kimleri aldın?
Şuşuyla Berra'ya.
Şuşu Berra, siz de mi kampa gidiyorsunuz? Evet, biz de kampa gidiyoruz.
Evet, ben de kampa gitmek istiyorum. Çok eğlenceli.
Ah, Şuşu'yla Berra da kampa gidiyor. Hadi bakalım siz de içeriye girin. Oh, hepsi de buraya yattılar, yerlerini aldılar. Kızlar ama Melekgül'le Masal'a yer bırakmayı unutmayın, tamam mı? Onlar da gelecekler kampa. Başka bebek kaldı mı? Kimi unuttuk? Kimi unuttuk? Burada bebek var mı? Hii, aa, bakın kimi unuttunuz kızlar? Koşun. Kim kaldı?
Adayı da unuttum.
Bade ile Ada'yı unuttunuz. Aa, Ada sen çıplaksın. Ada sen çıplaksın. Ya evet ben kendi kıyafetimi bulamadım da. Hii, hemen sana yardım edelim. Kıyafet bulalım. Böyle çıplak olmaz. Sen Bade'yi götür Masal. Götür hemen Bade'yi yerleştir. Gel Melek Gül. Gel Melek Gül, biz de ona kıyafet bulalım. Nerede bakalım kıyafetler?
Tamam.
İşte bak burada bir kıyafetimiz var. Ama bu adaya büyük gelir. Ada çıplak çıplak hasta olursun sen. Evet biliyorum ama kıyafet bulamadım. Eyvah eyvah, ne yapsak ki Melek Gül?
Burada kıyafetlerimiz var.
Oo, Masal bütün bebek kıyafetlerini getirdi. Vay canına, hepsi burada.
Bu.
Bakalım bakalım adaya hangisi olacak?
Bu.
Bakalım bu olur mu adaya?
Ne?
Bir deneyelim bakalım. Aa, bu adaya olur gibi. Hem de pijama gibi de olur. Evet bakın arkadaşlar, biraz bol gelecek ama pijama gibi de olur. Bunu bir düşünelim. Bakalım başka ne kıyafetler var, gösterin bakalım.
Bu.
Aa hayır, o Bade'nin kıyafeti. Yok, o onun kıyafeti, onun olur. O çok büyük. Baksana Ada çok zayıf. Barbie bebek gibi.
Ayama. O zaman bu.
Ada için. Hayır, onu da Annabelle'e giydiriyoruz. O da olmaz. Bakalım başka olacak kıyafetler var mı?
Bu.
Ya bunların hepsi Annabelle'in. Annabel, Ela ve Ayşe bebeğim bunlar. Hepsi çok büyük buradaki kıyafetlerin. Bir de Barbie'lerin kıyafetleri. Aa, bir tane buldum. Bu sana olur mu? Bir bakalım bakalım sana olur mu? Aa Masal, bu olacak gibi.
Ama Barbie'nin kıyafeti.
Baksana. O da mı Barbie'nin? Ama bana da olacak gibi. Tamam bunu da bir düşünelim ama bu belki biraz dar gelir, seni rahatsız eder.
Tamam. Bu olur mu?
Bakalım. Ah, o da çok büyük gelir ya Masal. Bir bakalım, bence en iyisi ya Melek Gül'ünki. Aa, bir tane de elbise buldum. Ya da bu elbise olabilir. Ne dersiniz?
Ama elbise çok bol. Baksana kolları da çok bol.
Evet.
Soktuğumuz zaman düşer.
Seninki, aa bak burada da kıyafetler var. Bak bu da olabilir. Burada da bir tane elbise var. Baby'nin elbisesinden mi? Yok, Ayşe bebeğin elbisesi. Bence bak bunlardan üçünden bir tanesini seçelim.
Bu. Bu ya.
Onlar çok büyük. Onları geri koyalım.
Aa, ben sana kilot da buldum.
Aa evet, şort. Bu şort. Evet bak bunları pijama da yapabiliriz ona. Arkadaşlar siz ne dersiniz? Bunları böyle takım pijama mı giydirelim? Yoksa Melek Gül'ün seçtiği bu tulumu mu giydirelim adaya? Yoksa bu elbiseyi mi? Ne dersiniz? Siz hangisini beğendiniz?
Ada. Adayı.
Ayakta bir şey buldum.
Aa, Adanın ayakkabısının eşini bulmuş Melekgül. Hemen giydir Adaya. Ada hasta olmasın. Hemen giydirelim. Melekgül.
Arkadaşlar ada için yelek buldum.
Ah.
Dışarısı biraz soğuk.
Evet, dışarıya kampa gittiğimiz için o yelek de çok iyi fikir. Diğerlerinin hepsi çok iyi giyinmiş. O yüzden Ada üşümesin. Yeleğini de giydiririz. Melekgül hangi kıyafeti giydirelim Adaya? Bunu mu giydirelim Melekgül? Bu senin tulumu mu yoksa bu elbiseyi mi? Hangisini giysin sence Ada?
Buyu.
Melekgül, onu biz dışarıya çıkarken kıyafetin üstüne giydireceğiz ki üşümesin diye. Hangisini giysin anneciğim?
Buyu.
Elbiseyi mi giysin?
Evet.
Ama elbiseyle üşümez mi?
Evet.
Üşümez mi?
Evet.
Tamam, hadi elbiseyi giydirelim. Gel bakalım Ada.
Hem yelek var, üşümez yelek de uzun.
Evet, üstüne de yeleği giydiririz. Hadi bakalım giydirelim. Masalcığım sen giydirir misin?
Tabii ki.
Hı, giydir bakalım. Arkadaşlar Ada kıyafetlerini çıkarmış. Burada üşüyormuş, kıyafetlerini de bulamamış. Biz hemen kampa gitmeden önce onun üstünü giydiriyoruz. Hadi bakalım sen onu giydir gelsin. Melekgül sen de koş gel gel. Babyler yalnız kaldılar. Ne yapıyorlar onlar? Gel bakalım. Ablan Adayı hazırlarken sen de gel bakalım. Ya burası çok güzel ama kimse yanımıza gelmiyor. Ya çocuklar neredeydik biliyor musunuz? Ada çıplaktı, sizin gibi giyinik değildi. Onun kıyafetini giydirdik. Aa, gerçekten mi? Burada çok üşürdü. Baksana dışarısı soğuk. Evet, dışarısı çok soğuk. Biz de o yüzden zaten onun üstünü giydirdik. Hem Melekgül geldi.
Anneanne, siyah bu yaptı.
Evet, Melekgül geldi. Hadi gir Melekgül sen de çadıra. Ama size yastık yok. Hemen size de bir yastık bulayım ben. Ama baby, evet size işte senle ablana. Ama babyler bütün her yeri kaplamışlar. Eyvah eyvah. Ne yapsak ki? Onları yan yana çek Melekgül. Size de ablanla sana da yer aç, tamam mı? Ben de yastık getireyim. Hemen buradan bu yastığı alalım. Hı. Size de yastık getirdim. Kampta yatabilirsiniz. Melekgül de kendisine ablasına yer açıyor burada. Koy bakalım. Evet, onu da koy. Harika.
Arkadaşlar adayı giydirdim, elbisesini de giydirdim.
Ah. Oo, elbise çok yakışmış Ada sana. Teşekkür ederim Yasemin. Ah, çok güzel olmuş. Hadi bakalım hemen çadıra girebilirsiniz. Bu yastığı da koyalım. İçine böyle.
Ama
Çok büyük, bu da tam ablanla size göre. Hadi herkes girsin bakalım çadıra. Sonra ne yapalım biliyor musunuz? Yemek eşyalarını da getirelim. Burada çok güzel bir yemek yiyelim. Çok güzel bir kampta, bahçede böyle yemek yiyelim. Ne dersiniz?
Olur.
Tamam arkadaşlar, biz hemen buradan mutfak eşyalarını getirip yemek yapacağız. Ve kampta yemek yiyeceğiz siz de.
Kanalımıza abone olmayı ve videoya lütfen.
Görüşürüz.
Like.